Hepinize selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün yine Enes Demir. Ee, bugün size arkadaşlar bugün size e, videonun ilk başına Panzoid nasıl konuluyor onu göstereceğim. Arkadaşlar ilkinde böyle Panzoid'i indiriyorsunuz. Google'ye işte böyle Panzoid yazıp oradan birini seçiyorsunuz, indiriyorsunuz. İşte arkadaşlar öyle. İsterseniz size de gö göstereyim. Benim Panzoid'im var. Göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilkinde Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Biraz bilgisayarım kasıyor. Evet arkadaşlar, buraya ne yazıyorsunuz biliyor musun? Panzoid. Bakın bak Panzoid. Hemen Panzoid nokta com diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Evet, evet arkadaşlar, buradan istediğinizi yapacaktım bilmiyorum. Ama ben bunu se seçtim. Siz, siz de bunu seçin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle giriyorsunuz. Buradan da arkadaşlar böyle istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela böyle olabilir. Intro mesela. Intro yapabilir. Intro. Evet, evet arkadaşlar, buradan da bastığınızda olacaktır. Bekleyin arkadaşlar bir saniye. Olacak. Ne zaman gireceksin abi, hadi ya. A arkadaşlar şu an açıldığında size gösteriyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, sonunda açıldı. Gördüğünüz gibi buradan böyle istediğinizi istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Buradan değişik değişik şeyler var. Falan. Buradan mesela bunu seçtiniz ya arkadaşlar. Mesela bunu seçtiniz. Gördüğünüz gibi seçtiniz mesela bunu, gir giriyorsunuz.
Evet arkadaşlar, benim bilgisayar çöktü. Benim size dediğim gibi işte Panzoid'den buradan indiriyorsunuz. A adınızı oradan da yazıyorsunuz. Böyle mesela böyle Ahmet falan filan. Oraya da adınızı yazıyorsunuz. İndir böyle işareti var. Ona da tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz. Oluyor arkadaşlar. Böyle. Sonra buradan sonra nasıl yapılışını göstereyim arkadaşlar. Google Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar YouTube YouTube yazıyorsunuz. Evet a, arkadaşlar, aynı böyle YouTube yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra arkadaşlar burada yükle işareti var. O yükle işaretine basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bastıktan sonra burada düzenli işareti var. Onu da basıyorsunuz. Düzenli işareti. Evet, evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Böyle bir sayfa arkadaşlar. Şimdi dediniz bu ne be? Bu, bu, bu ne be demeyin işte. İşte buradan adı neydi? Buradan bir tane hani o Panzoid'den bir tanesini buraya alıyorsunuz, atıyorsunuz buraya. Bakın gösterdim öyle. Sonra da buradan arkadaşlar çarp arkadaşlar buradan sonra çarpıya basıyorsunuz. Sonra bir tane sizin sonra bir tane sizin yaptığınız videoyu o, o videoyu koyuyorsunuz. İşte böyle. İşte öyle arkadaşlar. Ve, ve birleşti mi böyle oluyor. Ve bundan sonra böyle oluyor arkadaşlar. Böyle oluyor. Evet tamam arkadaşlar. Hmm. Mesela buradan G G var. Mesela buraya da İstanbul Boğaz Köprüsü'nü koyabilirsiniz yani arkadaşlar. Bakın yani İstanbul Köprüsü. Buraya da mesela bunu koyup böyle. Evet arkadaşlar, çarpı çarpıya basıyorsunuz ve ilk önce İstanbul Boğaz Köprüsü'nü gösteriyor tabii ki. Gördüğünüz gibi. Sonra da geçiyor.
Benim koyduğum metin buraya girin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim zombi oyunu oynadığım şey. Evet, zombi oyunu izlemişsinizdir bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hmm. Sonuna gelmedik arkadaşlar. Buradan da müzik müzik koyabilirsiniz oraya. Buradan da yıldız koyabilirsiniz. Burada da A A bir şeyler var. Onları da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hmm, arkadaşlar ar arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone olursanız ben daha çok bir video çekerim. Ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Aşağıda yorum yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye.